Aşağıda ATP'nin yapısı şematize edilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız şeklinde yazılı sorumuz arkadaşlar. A şıkkında 1, 2, 3 numaralı yapıların adlarını yazınız demiş. 1 numaralı yapının adı adenin bazı. 2 numaralı yapının adı riboz şekeri. 3 numaralı yapının adı fosfat grubu diyelim. K, L ve M bağlarının adlarını yazın demiş. K bağı arkadaşlar glikozit bağı. L bağı ester bağı. M bağı da fosfat bağı. ATP'nin yapısında bulunan moleküllerden hangisi inorganik yazınız demiş. İnorganik olan arkadaşlar fosfat molekülleridir. Bitkilerde klorofilden başka mor, mavi, yeşil ışığı soğuran yardımcı pigmentler de bulunur. Bu pigmentlerin görevlerinden iki tanesini yazınız şeklinde yazılı sorumuz. Arkadaşlar yardımcı pigmentlerdir adı üzerinde. Dolayısıyla birinci olarak şunu söyleyebiliriz. Klorofilin soğuramadığı, yani farklı dalga boyundaki ışınları soğurup kime aktarır? Klorofile aktarıcı görev yapar. O zaman şöyle yazalım. Klorofilin soğurduğu ışıktan farklı diyelim. Farklı dalga boyundaki ışıkları soğurarak klorofile aktarır. İkinci görev olarak da klorofili korur. Yani nasıl korur klorofili? Fazla ışığı soğurarak klorofilin zarar görmesini önler. Fazla ışığı soğurarak klorofilin zarar görmesini önler. Fotosentez reaksiyonlarının hızı etkileyen çevresel faktörlerden 5 tanesini aşağıdaki kutulara yazınız demiş. Evet, fotosentez reaksiyonlarının hızını belirleyen birinci olarak ışık şiddeti yazabiliriz arkadaşlar. Işık şiddeti. Sonrasında ışığın dalga boyu. Işığın dalga boyu. Karbondioksit yoğunluğu.
Dördüncü olarak da su miktarı ve bir de sıcaklığı yazabiliriz. Aşağıda fotosentez reaksiyonlarının ışıktan bağımsız evresinde sentezlenen pegal, fosfogliseraldehit ve pegalin diğer organik besinlere dönüşümü gösterilmiştir. Buna göre bu dönüşüm reaksiyonlarında numaralandırılmış kutulara hangi besinler yerleştirilmelidir şeklinde yazılı sorumuz arkadaşlar. Evet, pegal oluşmuş ve pegalden de yağ asidi ve gliserol oluşmuş ve bunlardan da ne meydana gelir? Lipid meydana gelir. Yani 3 yağ asidi 1 gliserolden lipid oluşturulur. Burada azot tuzları ilave edilince amino asitler oluşturulur. Amino asitlerden de protein sentezlenir. Azot tuzları ilavesiyle 2 numaralı yapı pegalden oluşuyor. O da nedir? Vitamin. Vitaminler diyelim. Bir diğeri ise organik bazlardır. Adenin, timin, guanin, sitozin, urasil gibi organik bazlar arkadaşlar. Burada disakkaritler de oluşur glikozdan. Aynı zamanda bitkilerde nişasta da oluşturulur. Kemosentez yapan canlılar hangi canlı alemlerinde yer alır yazınız şeklinde yazılı sorumuz. Kemosentez yapan canlılar bakteri ve arkelerdir. Bakteriler bakteriler aleminde, arkeler de arkeler aleminde yer alır. Aşağıda verilen kloroplast organelinden numaralandırılarak gösterilen yapıların adlarını ve bu yapılarda fotosentez reaksiyonunun hangi evrelerinin gerçekleştiğini tablodaki ilgili kısımlara yazınız şeklinde yazılı sorumuz arkadaşlar. Öncelikle yapılarımıza baktığımız üzere evet, 2 numaralı yapı stromadır. 1 numaralı yapı ise granumdur. O zaman ne yazıyoruz? 1'e granum, 2 numaralı yapı ise stroma ve gerçekleşen evreler ise granumda ışığa bağımlı reaksiyonlar gerçekleşir. Evre diyelim. Diğeri ise ışıktan bağımsız evre.